Üç köşeli ve üç teli olan bu alet, lavta çalgı ailesinden Rus kültürüne özgü telli bir çalgı türüdür. Dombra adlı müzik aletinden esinlenilerek 1700'lerin sonuna doğru ortaya çıkarılmıştır. Halk şarkıları eşliğinde tek başına çalınmakla birlikte, son yıllarda geniş müzisyen kadrolarıyla, balalayka orkestraları kurulmuştur. Dranyen olarak da bilinen bu alet, geleneksel bir halk müziği ududur ve Himalaya bölgesine aittir. 7 telli olan müzik aleti, Drukpa Budist kültürünün bir parçası olarak görülmektedir. Butan, Tibet, Sikkim ve Batı Bengal kaynaklı şarkıları çalmak için kullanılır. Antik bir Yunan enstrümanı olan Barbitos, eski Yunan şairlerinin şarkılarına eşlik etmek için kullanılırdı. Tasarımı konusunda çok fazla bilgi olmasa da, genellikle 7 tellidir ve oldukça uzundur. Yunan mitolojisinde bir yaratık olan satirler tarafından da çalındığı görülmüştür. Gusla ya da gusle ve Arnavutça'da lahuta olarak bilinen bu çalgı, Balkan topraklarında Arnavut ve Slavların kullandığı yaylı bir müzik aletidir. Enstrüman dizler arasında dikey olarak tutulup çalınır ve ustalaşması oldukça zordur. Brezilya'ya Afrikalılar tarafından getirilen, dini törenlerde ve kutlamalarda kullanılan agogo, capoeira'nın vazgeçilmez bir parçasıdır. Enstrüman 2 ya da 3 çanın, kişinin koluna bağlanmasıyla ve sopanın yardımıyla çalınmaktadır. Telli bir antik Yunan çalgısı olan Epigonion, Antik Yunanistan'da eski bir müzisyen olan Epigonus tarafından bulunmuş ve adını ondan almış 40 telli bir müzik aletiydi. Antik Yunanistan'da düzenlenen tören ve kutlamalarda kullanılan özel bir enstrümandı. 5-12 tel sayısı arasında türleri vardır. Her ne kadar lire çok benzese de, lir daha küçük ve ayaksız bir çalgıdır. Baçı adındaki bir mızrap ile çalınan üç telli bir Japon enstrümanıdır. 16. yüzyılda Güney Japonya'da ortaya çıkmıştır ve yapı itibariyle gitarlara benzer, fakat sapı daha incedir ve perdeleri bulunmaz. Genelde kedi ya da köpek derisinden yapılmıştır. Ancak artık bunların yerine farklı türde plastik malzemeler kullanılarak yapılmaktadır.
Yarısı kesilmiş su kabağının üzerine inek derisi gerilen çok telli bir Batı Afrika yöresel çalgısıdır. 21 teli olan çalgı, çalınırken gövdenin iç kısmı müzisyene dönüktür. Korayı çalmak için her iki elin de baş parmağı ve işaret parmakları kullanılmaktadır. Genellikle Senegal, Gambiya, Mali ve Gine'de çalınır. Müzisyen Deniz Güngör'ün tasarladığı Aqua Drum, elle çalınabilen bir vurmalı çalgıdır. 2009 yılında üretilmeye başlanan bu Türk yapımı çalgı ile oldukça güzel müzikler yapılabilmektedir. YouTube'da aratarak bu enstrümanı keşfedebilirsiniz. Çıkardığı büyüleyici sesin, otizmli çocukların eğitiminde, liderlik ve takım çalışmalarında, sanat terapilerinde oldukça faydalı olduğu gözlemlenmiştir.